İslam tarihinin önemli aktörlerinden Büyük Kumandan Halid bin Velid Hazretleri hayatı mücadeleyle geçmiş bir şahsiyettir. Bütün kahramanlıklarına rağmen yatağında ölecek olunca hıçkırıklarla ağlamıştır. İşte bu ruhu bilmeyenler, Halid bin Velid'in bu halini anlayamayanlar at üstünde ölmenin ya da kürsüde hakkı haykırırken ölmenin ne büyük bir his olduğunu, ne büyük bir hayal olduğunu asla idrak edemezler. Sadece gündemi değiştirerek kendilerini aldatmış olurlar. Bilesiniz ki Hasanlar bitmez. Binlerce Hasan yine mücadeleye devam eder. Çünkü bizim görevimiz iman ve ahlak üzerine mücadeleyi sürdürebilmektir. İşte o iman ve ahlak mücadelesi her şeye rağmen güç karşısında eğilmeden, bükülmeden dimdik ayakta kalabilmek, son nefese kadar hak mücadelesi verebilmektir. İşte Hasan Bitmez bunu yapmıştır. İnanıyoruz ki Hasan Bitmez Rabbine gitti. Öldü diyemiyorum, şehit olduğuna şahsen inanıyorum ve yine bir başka şehadet olarak Hamas hükümeti başbakanı, Hamas lideri İsmail Haniye de Genel Başkanımız Temel Karamollaoğlu'nu arayarak Hasan Bitmez'in bir Filistin şehidi olduğunu itiraf etmesi bizim için son derece anlamlıdır. Ne büyük bahtiyarlıktır ki Gazze'deki masumları korurken, cihad ederken ölebilmek. Ne büyük bahtiyarlıktır ki Türkiye'de yaşarken Filistin şehidi olabilmek. Ne büyük bir bahtiyarlıktır ki hayatının son anını, kalbini masum insanlar, sivil halk için, Filistin için Siyonizme karşı direnişle konuşarak ruhunu teslim edebilmektir. Onun için bilelim ki bizler gençliğini şehadet türküleriyle geçirmiş, kasetleri başa sarmış, her defasında yeniden Afganistan'ın, Çeçenistan'ın, Bosna'daki mücahitlerin şehadet destanlarıyla dinlemiş bir milletiz. Ve bizler deriz ki bir avuçtuk biz göklere sığmayan, bir avuçtuk biz cennete susayan. İşte biz bilelim ki kürsüde ya da cephede ölmeyi fark gözetmeksizin kabullenenler sıra kapaklarına vurulmasından, laf attırmasından asla çekinmezler. Ne söylerlerse söylesinler, mücadeleye devam ederler. İşte onun için diyorum ki Hasan Bitmez bugün yeniden hayata gelse yine hakkı haykırmaya devam eder. Hasan Bitmez bugün ceylan derisi koltuklarında oturup birilerini alkışlamakla değil, yine bu ikiyüzlülüğü ortaya koyarak yine mücadele ederek devam eder ve derdi ki şehit tahtında Rabbe gülümser, ah binlerce canım olsaydı der ve binlerce kez yine böyle hayatını feda ederdi. Ve yine buyurulur ki nasıl yaşarsanız öyle olursunuz. İşte Hasan Bitmez de gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık ezgisi eşliğinde, sadece bu aydınlık kardan değil, inanıyoruz ki yardan geldi ve inanıyoruz ki Hasan Bitmez sadece burada yere düşmedi. O suya, toprağa, havaya, cemreye düştü, gönüllere düştü. Binlerce Hasan Bitmez onu haykırmaya devam edecek.